Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Ben Raşit Hoca. Birey Yayınları'nın A serisi Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini yapıyorduk beraber. Şu an 5. teste gelmişiz arkadaşlar. Bakalım sorularımız nasılmış? Hemen hızlı bir şekilde geçmeye çalışayım. Demiş ki kardeş ABC eşkenar üçgen. Kardeş eşkenarı görür görmez yapacağın ilk iş hemen şu eşitlikleri koymak. AB, AC ve BC eşittir demek. Sonra tüm açıların 60 derece olduğunu bildiğin için 60'ları yaz kardeş. Elini korkak alıştırma. Tamam mı? Sonra adam demiş ki kardeş DE AC'ye paraleldir. Sen de hemen şuradaki zalımın Z'sini şöyle bir gördün. Bakın DE burası AC'ye paralelse arkadaşlar. Şöyle Z'yi Raşit Hoca bir daha çizsin şu şekilde. Bakın o zaman burası 60 sa siz hemen Raşit Hoca'ya şurada şöyle bir 60 yazarsınız değil mi? Z'den dolayı. Bize ne lazım? BDE. Yani şuradaki açı arkadaşlar alfa desin. Bakın şu BDE üçgende şu an içini taradığım üçgende iki iç bir dıştan dolayı şu alfa ile 25'in toplamı şuradaki dış açıya eşitti ya, 2 iç bir dıştan dolayı. Alfa artı 25 eşittir 60'a. Oradan da alfa eşittir 35 iyidir. Cevabım E şıkkı olur. Ha şöyle de bulursunuz. Hocam ben burayı 60 olduğunu biliyorum ya. Şuraya 120 yazsam sonra şu üçgenin iç açılarını, yani az önceki BDE demiştim ya. Yine aynı şekilde BDE üçgenin iç açılarını toplayıp 180'e eşitlesem olur mu? Olur kardeş, fark etmez. Ama iki iç bir dış daha önemli. Çünkü bazı sorularda onu görmen cidden gerekecek. Buna bakalım. ABC eşkenar üçgen demiş. Arkadaşlar eşkenar okur okumaz yapacağım ilk iş hemen 60'larını yazmak. Burası 60 kardeş. Hepsi 60 ise şuraya 50 kalır kardeş. Burası hepsi 60 ise 30'a 30. Peki arkadaşlar biz eşkenar üçgenle ilgili şunu bilir miyiz? Bakın eşkenar üçgen tüm kenarları aynı ya. Siz öyle tabana şöyle bir dik inerseniz arkadaşlar bakın şunlara hepsi birbirine aynısı. Siz şöyle bir dik indiğiniz zaman indiğiniz bu dik ikizkenar üçgendeki gibi hem kenar ortaydır hem de açı ortaydır. 60 olduğu için 30'a 30 arkadaşım. Şuraları zaten 60'a 60'tı. Tamam mı? Yani nasıl ki ikizkenar üçgende ayık oluyorsanız, nasıl ki ikizkenar üçgende tabana dik indiğiniz zaman o indiğiniz dik hem kenar ortay hem açı ortay oluyorsa eşkenarda da aynısı geçerli. Çünkü eşkenarın 3 kenara eşit, ikizkenarın 2 kenara eşit. O kural orada geçerliyse burada hayli hayli geçerlidir. Onun için baktığınız zaman ABC üçgeni arkadaşlar. Bakın şu BE'ye iyi bakın. Şöyle maviyle geçtim ya üstünden. Açı ortay olmuş. Bakın 30'a 30. Siz ne diyeceksiniz? O zaman Raşit Hoca yükseklik de olur, kenar ortayı da olur. Yani şu AE ile EC de kesinlikle birbirine eşittir diyeceksiniz. Sonra bakın bize ne lazım? BF'de şurası mı lazım arkadaşlar? Bitti zaten sonra. Niye? Çünkü kardeş şurası 10, burası 90 sa o zaman burası ne olur? 80 olur. Ters açıdan dolayı burası da 80 olur. Cevabım C şıkkı olur.
Yani unutmayın kardeşler, ikizkenar üçgende tüm kenarlara ait. Bakın ben şöyle şimdi buraya dik indim. Bu hem yükseklik hem kenarortay hem oldu ya. Siz eğer ki buraya dik inerseniz bakın şu şekilde. Burada da indiğiniz zaman hem yükseklik olur hem kenarortay olur. Şu öbür tarafa da şöyle dik indiğiniz zaman o da hem yükseklik hem kenarortay olur arkadaşlar. Yani üçünde de hem yükseklik hem kenarortay hem açıortay olur arkadaşlar. Hepsi çakışıktır. Hatta bunların üçünün uzunluğu da birbirine eşittir arkadaşlar. Eşkenar üçgene özgü ama bu. Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar ikizkenar herhangi bir üçgenin herhangi bir açısı 60 derece ise o artık eşkenar üçgen olur. Bakın şöyle örnek vermeye çalışıyorum. Mesela sağ tarafta. İyi bakın şimdi. Şimdi ben burayı buraya eşit versem. Size desem ki kardeş burası 60 derece. İkizkenar üçgenin tepesi 60. Siz ne diyorsunuz hemen? Hocam ben 180'den 60'ı çıkarıyordum. Sonra onu 2'ye bölüyordum. 180'den 60'ı çıkardınız 120, 2'ye böldünüz 60'a 60. Bakın ne çıktı? Eşkenar. Hemen şurada şöyle eşitliğinizi yapıştırın. Ya da aşağıdan şöyle başka bir tane vereyim. Arkadaşlar şu şekilde. Size bakın şurayı şuraya eşit versin. Şurayı 60 verdiği zaman siz bu sefer o zaman Reşat Hoca şurası da 60 derece olur. Toplamları 120 olduğu için buraya da 60 kalır. Bakın yine eşkenar çıktı. Onun için ikizkenar bir üçgenin herhangi bir açısı 60 derece ise o hemen eşkenar olur. Burada da bakın dikkatli bakın AB ile AD eşit ya. Şurası 60. Hemen siz B ile D'yi şöyle bir birleştirseniz. Bir de şöyle arkadaşlar. Buradaki 60'a biz güzel açı diyoruz. Ona karışmayın. 110 kötü bir açı. O zaman dikkatli bakın şu üçgene 180'den 60'ı çıkardınız. 120 2'ye böldünüz. 60'a 60. Hepsi 110'du kardeş. Buraya ne kaldı? 50. Tabi bu arada bakın bunun eşkenar olduğunu söylediniz ya. Tüm kenarların artık eşit olduğunu biliyorsunuz. Yani AB 2 çizgi, AD 2 çizgi ise bakın şu şekilde. O zaman BD de kesinlikle 2 çizgidir. Eğer sen buraya 2 çizgiyi koymazsan kardeşim ne olur biliyor musun? Bak bu üçgenin ikizkenarlığını göremezsin. Bakın bu da 2 çizgi. Bu zaten 2 çizgiydi. Bakın DBC ikizkenar üçgen oldu. Hatta ne oldu? Tepe açısı 50 olan ikizkenar bir üçgen oldu. O zaman sen hemen şu taban açılarını bulursun kardeşim. Nasıldı? Tekrar söylüyorum. 180'den 50'yi çıkardınız. 132'ye böldünüz. 65'e 65. Cevabım D şıkkı iyidir arkadaşlar. Buna bakalım. Yine ne demiş arkadaşlar? Adam ABC eşkenar. Okur okumaz yaptığım ilk iş. Ne yapıyorum kardeşim? Diyorum ki burası, şurası ve burası birbirine eşittir. Sonra baktım ki dur önce 60'larımı da yazayım. Şuraya 60'ımı yazayım. Hepsi 60. Burada ne kalır kardeşim? 35. Sonra baktım ki bu eşkenarda şu AD'ye bak hele. Ne olmuş kardeş AD'ye? Hem eşkenarda bu AD kenarortay olmuş. Sen ne diyeceksin? O zaman Reşat Hoca yükseklik de olur diyeceksin.
Açıortay da olur diyeceksin kardeşim. Yani 30'a 30. Bakın tekrar belirtiyorum. Eşkenar üçgende herhangi bir kenara ait şu kenarortay arkadaşlar kendi vermiş. Siz ne dediniz? Dediniz ki Reşat Hoca yükseklik de olur, açıortay da olur. Ya da adam size açıortay olduğunu söyler, siz kenarortay ve yükseklik olduğunu söylersiniz. Ama eşkenarda bu geçerli arkadaşlar. Sonra bu 90'ı bulduysak bence şu üçgenin iç açılarını toplayıp 180'e eşitleyelim. X eşittir 55 iyidir. Cevabım B şıkkı arkadaşlar. Buna bakalım. DBC eşkenar. Bakın okudum. Yapacağım ilk harekete bakın arkadaşlar. Hemen şu eşitlikleri özür şöyle yapayım. Bakın burası iki çizgiymiş ya arkadaşlar. Hemen siz de buraya iki tane çizgi. Şuradaki BD arkadaşlar. BD de iki tane çizgi olur. Tamam. Sonra DBC madem eşkenarsa durun açılarımı yazayım hemen. Şurası da 60 derece arkadaşlar. Şurası da 60 derece. Burası hepsi 60 derece. Bunu henüz nasıl paylaşıldığını bilmiyorsunuz. 1'e 59 mu? 20'ye 40 mı? Onu başka bir şekilde bulmanız gerekir. Ama şurasının hepsini arkadaşlar ne diyorsunuz? 60 derece diyorsunuz. Peki onu Reşat Hoca nasıl bulabilir? Bak şimdi kardeşim şu üçgene bakar mısın benim için? EBC üçgeni. Bak burası 84 kardeş. Burası da kaç kardeşim? 60. Topladığınız 144 iyidir. Gideyim 180'den 144'ü çıkarayım. O zaman şu alt taraf, şu an maviyle taradığım kısım 36 kardeşim. Üst tarafa da hepsi 60 diye o zaman burada 24 kalır. Bu kalsın. Peki sonra ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar şu ABC üçgenine bakın hele. Bakın şu an içini tarıyorum ya şu üçgen. ABC üçgenini gördünüz mü? Sanki iki kenar eşit. Bakın bu da iki çizgi, şu da iki çizgi. Yani ABC üçgeni de ikizkenar bir üçgen oldu. Sen ne diyeceksin o zaman? O zaman Reşat Hoca diyeceksin. Burası 36 ise kesinlikle burası da 36 olur. O zaman şurayı da bulurum. 36, 36 ne yapar kardeşim? 72. Şurası hepsi 108 olur. Yani x artı 60 eşittir kime? 108'e. Attınız bu tarafa 48 iyidir. Cevabım E şıkkı olur kardeşim. Buna bakalım. Baktım ki ABC eşkenar. Ne yapıyorum? Hemen baktım ki ABC eşkenar. Dur 60'larımı önce bir yazayım diyorum kendi kendime. Şuraya şöyle bir 60'ımı yazayım. Burası bakın hepsi 60. Tekrar uyarıyorum sizi. Şöyle maviyle tarıyorum ya kardeşler. Şurası hepsi 60 derece. Tamam. Sonra baktım ki BC 2 çizgi. O zaman kardeş ABD 2 çizgi, AC de 2 çizgi. Bakın eğer eşitliği koymazsanız, hepsine 2 çizgi koymazsanız bakın AD ile AC'nin eşit olduğunu göremez ve şu üçgenin şu an içini taradığım şu ADC üçgeni var ya, onun ikizkenar olduğunu göremezsiniz kardeşim. Onun için 60'larınızı da yazın, eşitliklerinizi de kesinlikle belirtin.
Peki sonra kardeş ADC üçgenine bak. Şurası sanki 110 olmuş. İkizkenarda tepe açısı 110 sa siz sanki 180'den 110'u çıkarıyordunuz. O kalan 70'e ne yapıyordunuz? 2'ye bölüyordunuz. Yani burası da 35 kardeşim. Yani şuradaki x de 35. Eğer ki bize şu alt tarafı sorsaydı 60'tan da 35'i çıkarıp buraya da 25 derdiniz. O zaman cevabım C şıkkı olur kardeşim. X'i sorduğu için. Buna bakalım. Diyor ki grafiker Altan aşağıda gösterilen üçgen biçimindeki kartondan 9 tanesini bir masa üzerine her biri tamamen gözükecek şekilde ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde yan yana dizerek bir logo tasarlıyor. Eyvallah kardeşim. TOL noktaları doğrusal olduğuna göre X ile gösterilen açı kaç derece? Şimdi arkadaşlar iyi bakın. Bakın ben şimdi şu açı alfa dedim ya arkadaşlar. Bakın şu üçgenin alfası burası. Öbürünün diğerinin burası. Öbürünün burası. Bakın buralar hep aynı köşe. Çünkü bu üçgenler eşmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle, ben hepsini şöyle yazmaya çalışayım. Peki kaç tane üçgen vardı arkadaşlar? Bakın 9 tane. O zaman Reşat Hoca şurası hepsi 180 derece. Çünkü TOL doğrusal demiş. Yani kardeşim 9 tane alfa eşittir 180. Alfa eşittir 27'dir. Yani ben burayı ne buldum kardeşim? 20 buldum. E sen ne diyeceksin? O zaman Reşat Hoca ben hemen şu açıyı da bulurum. 110 burada, 20 de burada, 130. O zaman burada ne kalır kardeşim? 50 kalır. Yani bakın şu üçgenin ve hangi üçgenlerden bahsedeceğim? Yani şu iki üçgen yeterli aslında bana. Ya da dur şöyle sileyim. Şimdi arkadaşlar şöyle sileyim. Özür silgiyi alamadım. Tamam, şunları şöyle bir sileyim arkadaşlar. Gördünüz siz oradaki her bir açının böyle 20 derece olduğunu gördünüz. Tabii ben biraz uzattım. Siz bunu biraz daha pratik çözebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siz buranın 20 derece olduğunu biliyorsunuz. Şuranın 20 derece olduğunu biliyorsunuz. Buranın da 20 derece olduğunu biliyorsunuz. Şimdi iyi bakın. Bakın ben şu kenara A dersem kardeş. Bakın şu üçgenin A'sı arkadaşlar şurası. Bakın burası A kardeşim. Aynı şekilde bak şu an içini taradığım şu üçgene bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şurası da A. Yani ne oldu? Ben buraya işte K gibi bir şey, buraya da M gibi bir şey dersem iyi bak kardeşim. Dur, özür yanlış yaptım. Şu KO da A arkadaşlar, OM de A. Yani KOM üçgeni bir ikizkenar üçgen çıktı şimdilik ama birazdan eşkenar olacak. Nasıl eşkenar olacak? İyi bakın şimdi. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Bakın KO ile OM eşit ve şuradaki açı 3 tane 20 yani 60. Arkadaş tepe açısı 60 ise siz ne yapıyordunuz? Az önce söylemiştim tekrar. 180'den 60'ı çıkarıyordunuz. 2'ye bölüyordunuz. Yani 120. 2'ye böldünüz. O zaman kardeş şurası da 60. Bakın şurası hepsi 60 kardeş. Değil mi? Peki siz bakın şuradaki açıyı 50 bulmuştunuz ya. Bakın şu üçgenin, şu an içini siyahla taradığım üçgenin bakın 50 derece dediğim açısı şurası. Hepsini 60 dedik. 50 aşağıysa o zaman buradaki x'e de ne kalır kardeşim? 10 kalır. Cevabım B şıkkı olur.
Buna bakalım. Demiş ki aşağıdaki şekilde eşkenar üçgen biçimindeki bir kağıt ile ikizkenar üçgenin ikizkenarlarının uzunluğu eşkenar üçgenin kenar uzunluğuna eşit olan ikizkenar üçgen biçimindeki bir kağıt gösterilmiştir. Eyvallah. Hemen Raşit Hoca ne yapsın biliyor musunuz arkadaşlar? Şunlara şöyle A'ları şöyle bir belirtsin. Tamam. Bakın. Bunlar 60. Bakın şurası da A arkadaşlar. Şurası da A arkadaşlar. Bakın şurası da A arkadaşlar. Burası da A. Değil mi? Bak çünkü şu ikizkenar üçgen bu. Peki eşkenar açılarını yazsın Raşit Hoca. Burası 60 kardeşim. Şurası da 60 kardeşim. Hepsi 60 ise o zaman buraya ne kalır arkadaşlar? 180'den özür 180 diyorum. 60'tan 12'yi çıkardınız. O zaman kardeş burası da 48 olur. Peki sonra iyi bakın Raşit Hoca'ya. Kardeş burası da A, şurası da A. Yani şu an bakın şu içini taradığım üçgene bir bakın hele, sanki iki kenarı birbirine eşit. A'ya A ise ne diyeceksiniz Raşit Hoca? O zaman Raşit Hoca burası 48 ise kesinlikle burası da 48'dir. Değil mi? İkizkenar üçgen taban açıları 48'e 48. O zaman ben şuradaki taban açısını bulurum. Tepe açısını bulurum özür. Nasıldır? 180'den ne çıkaracağım? Buradaki 48'de şuradaki 48'i. Yani 96'yı çıkardım. Kaç iyidir kardeşim? 84 iyidir. Bakın burası hepsi 84 kardeşim. O zaman hepsi 84 ise üst taraf 60 ise şuraya ne kalır kardeşim? 24 kalır. Bakın o 24 şuradaki açı 24 yani. Tamam. Şimdi burada daha yukarıda daha güzel anlaşılır olduğu için ne yapacağım? Bu da ikizkenar kardeşim. Ne yapacağım? 180'den 24'ü çıkaracağım. 6 iyidir 156. Sonra bunu 2'ye mi bölüyorduk arkadaşlar sanki? O da kaç yapar arkadaşlar? 78. Yani arkadaşlar şurası da 78. Şurası da arkadaşlar 78. Onu aşağıda göstermem gerekirse bakın. Şurası da bakın şöyle maviyle tarıyorum. Burası da 78. Şurası hepsi 78. O zaman 48 artı x eşittir 78'den x eşittir 30 iyidir. Cevabım D şıkkı olur kardeşler. Evet, burada da arkadaşlar 8 tane soru varmış. Sonraki testte görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.